Herkese merhabalar. Birçok kişi merak ettiği bir konuya değineceğiz bugün Lola ile beraber. Öldüğümüzde eğer evde yalnız kalırsak kedimiz bizi yer mi? Bu gerçekten merak edilen bir konu. Şimdi bu konuyla ilgili bir takım araştırmalar var. Ama özellikle altını çizmek istiyorum. Hiçbirisi garanti değil. Hepsi genelleme. Bunun altını çizerek başlıyorum. Öncelikli olarak sokak kedisi olması veya ev kedisi olması davranışları biraz değiştirebiliyor. Sokak kedileri daha yatkın oluyor yemeyen, sokakta yaşayan hayvanlar. Evde yaşayan kediler daha az yatkın olabiliyor. Çünkü bu kedicikler zaten avlanmaya alışkın değil. Mama yemeye alışkın. Hele Lola gibi nazlı böcekse Lola mamasını bile zor yiyor. <laughs> Bırak beni yemeyi, mamasını zor yiyen, şu anda ödül tabii, ödülünü severek yiyor ama mamasını bile zor yiyen bir minicik kız. O yüzden alışkanlığı olmadığı için yemeyebilir. İkincisi bize olan bir tabii ki gönül bağı, bir sevgisi var. O yüzden yemeyebilir. Ama tabii ki bu yemeyebilir, kesin yemeyecek anlamına gelmiyor. Çünkü 48 saat aç kaldıktan sonra yeme ihtimali biraz artıyor. Yani biz evde kedimizle yalnızız ve öldük <laughs> maalesef. Ve kimse bizden, yani kimsenin bundan haberi yok. 48 saati geçti, bu hayvancık çok acıktı. Yeme ihtimali artıyor. Bu arada sadece kediler demeyelim. Köpekler, kuşlar, hamsterlar, fareler de biliyorsunuz kemirgen hayvanlar. Ben burada en çok kuşa şaşırdım bu arada. Onlar da yiyebiliyor. Hatta yapılan araştırmalarda köpeklerin, yani insanın en sadık dostu olan köpeklerin yeme ihtimali kedilere göre biraz daha yüksek. Şimdi, bu arada biraz sonra araştırmalardan örnekleri de paylaşacağım. Şimdi bir diğer durum da var. İlla yemek değil kedinin yaptığı, bizi çok uzun süre hareketsiz görünce ısırarak hadi kalk, hareket et, ne olur bir şey yap ısırması da olabilir. Yani illa ısırık izi olması kedinin bizi yeme amaçlı yaptığı anlamına gelmiyor. Çok hareketsiz kaldım, ne olur artık hareket et diye ısırarak bizi harekete geçirmeye çalışıyor olabilir yine bu minikler. <laughs> Evet. Devam ediyorum. Bu araştırmalardan birkaç örnek vereceğim. Mesela bir evde vefat etmiş bir insan var. Bir köpeği, iki kedisi var. Ve bulunduğu zaman köpeğin insanı yediği ama iki kedinin de dokunmadığı ortaya çıkmış. Yediği derken bu arada tamamen yiyip bitirmekle bir takım bölgelerinden parçalar ısırıyor. Aynı şekilde bir uyuşturucu bağımlısı hayvanlarıyla yalnız başınayken aramızdan ayrılıyor ve hayvanlar uyuşturucu bağımlısını yiyor ve maalesef yiyor derken yine ısırık alıyor hayatta kalmak içgüdüsüyle ve <laughs> maalesef zavallılar yüksek overdose'dan, yani yüksek uyuşturucu alımından dolayı hayvanlar da vefat ediyor. Böyle bir maalesef olay yaşanmış.
Tabii burada şöyle bir gerçek var. Evde kimsenin olmuyor olması lazım ve uzun süre kimsenin gelmemiş olması lazım. Bu zaten genelde bizim Türk aile yapısına da uygun olmuyor. Yani evde yalnız yaşayan bir kişiysek de genelde beraber yaşanıyor zaten. Bir kişiysek de hani iletişimde oluyoruz. Bir şekilde hani 48 saat geçmeden durum fark edilebiliyor. Bu anlattığım, biraz önce de söylediğim gibi hani artık hayvan açlık sınırına gelmiş ki bu arada bu insanlar arasında da yaşanabiliyor. Hatta bununla ilgili bir film var, Uçak. Gerçek hayatta yaşanmış bir olayın filmi var. Uçak işte dağ başında bir yere düşüyor ve hayatta kalanlar bir noktada açlıktan, çünkü önce bavuldakileri yiyorlar, bavuldan çıkardıkları işte yiyecekleri yiyorlar, uçaktaki yiyecekleri ne bulurlarsa yiyorlar. Bir noktada hayatta kalmak için maalesef insanlar bile birbirini yemeye başlıyor. İnsan da bir et olduğu için, yani vücudumuz etten <laughs> yaratıldığı için kedimiz, köpeğimiz, kuşumuz, hamsterımız hayatta kalma içgüdüsü zorunluluğuyla yiyebilir ama bu garanti değil. Yani yememe ihtimali de var, yeme ihtimali de var. Kesin konuşamayız. Tamamen duruma, şarta, hayvana göre değişiyor. Bu arada videoyu bitirmeden de sosyal medyada gördüğüm bir takım paylaşımlardan da bahsetmek istiyorum. Birçok insan kedim, köpeğim açlıktan öleceğine beni yesin, <laughs> benim etim ona helal olsun gibi paylaşımlar da yapıyor bu konuyla ilgili. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi özellikle paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Bay bay.